Sistem şu şekilde işler değerli arkadaşlar. Bunu kulağınıza açın, iyi bir şekilde dinleyin. Siyonizm oyun kurgular. Der ki arkadaşlar, karbon salınımı çok fazla, küresel ısınma var ve bu küresel ısınmayla mücadele edebilmek için fosil yakıtların tüketilmemesi gerekiyor. İnekler çok fazla gaz salınımı yapıyor. Bu küresel ısınmaya sebep oluyor. İneklerin ortadan kaldırılması lazım. Bitkilerin yetişmesi için su çok harcanıyor. Bitkilerin ekilmemesi gerekiyor diyor. Peki karnımızı nasıl doyuracağız? İnek yerine yapay et, bitki yerine yapay meyveler, yapay sebzeler. Bunlarla alakalı çokça videolar paylaşıyoruz zaten. Yapay meyve yapmışlar, yapay sebze yapmışlar, yapay et yapmışlar. Diyor hepsini biz size laboratuvar ortamında üretip vereceğiz. Siz hayvancılık ve tarım yapmayacaksınız ve fosil yakıtlarla seyahat etmeyeceksiniz diyor. Bunu biz insanların hayrına yapıyoruz. Küresel ısınma olmasın diye yapıyoruz diyor. Bir oyun kurguluyor ve şurasını asla unutmayın. Kurguladığı oyunu her zaman insanların menfaatine diye anlatıyor. Yalan söylüyor. Diyor ki bu sizin menfaatinize, yani siz yapay eti yiyerek aslında daha sağlıklı bir et yiyeceksiniz ve insanlığa faydanız olacak. Aynı şekilde mazot ve benzinle çalışan arabalara binmediğiniz takdirde elektrikli arabalarla siz insanlığa büyük bir fayda sağlamış oluyorsunuz. Siz çok kıymetli insanlarsınız diye insanlara bunu güzel göstererek yalanla dolanla kabul ettiriyor. Siyonizm planı yaptı. Bunu hemen bu yalanları yayacak televizyon kanalları ve kendi adamları var. Bu kitle iletişim araçlarıyla bu yalanları yayıyorlar.